Yasakların kalkmasıyla ivme kazanan turizm sektörümüz son günlerdeki gelişen olumsuz yangınlardan dolayı, insanların, vatandaşlarımızın duyarlı olmasından dolayı tabii yine bölgemizdeki ivme kazanan turizm hareketliliği yüzde yetmiş, yüzde seksen düşmüştür. Tabii bölgemizdeki şu anda yangınlar tamamen kontrol altına alındı ama vatandaşlarımız yine bu durumda e, tabii canları acıdıkları için tatil moduna giremediler. Ama yine vakaların artması, artmasıyla, e, kışın gelmesiyle yine de ben vatandaşlarımıza diyorum ki güzel bir psikoloji için tatil yapın ve kış gelmedene bu bölgemizdeki denizin, kumun, güneşin, tatilin keyfine varın diyorum. Herkesi Silifke'ye bekliyorum.